Betül nerede? Uyandım. Çok zor uyandım. Öyle derin uyuduğumdan değil. Gece boyu en az 10 kere uyandığımdan. Kaçta yatağa doğru uçtuğumu bile hatırlamıyorum. Ne kadar içtiğimi de. İnsan dostlarını kaybedince daha eski dostlarını çağırıyor. Başım, başım çok ağrıyor. Uykuya hasret gözlerim. Bitmeyen bir rüya içindeyim sanki. Her gece, her gece köşe bucak kaçtığım, uyanık mı yoksa uykuda olduğumu anlayamadığım bir kabus muydu bu, bilmiyorum. Akşamın pasını üzerimden atmak için uyudum. Unutmak için uyudum.
Ramiz Üsküplü siz misiniz?
Kimin sorduğuna bağlı.
Yardımınıza ihtiyacı olan biri.
Üzgünüm ama şu aralar kimseye yardım edecek bir durumda değilim.
Sizin için İstanbul'un en yaman özel dedektif olduğunuzu söylediler.
Yani bir iki işe bakmıştım ama o da eskidendi.
Gördüğüm kadarıyla çok mütevazı birine benziyorsunuz. Neyse, biz asıl konumuza dönelim. Sizden sevgilimi bulmanızı istiyorum.
Az önce söylediklerimi duymadınız galiba.
Lütfen, önce bir dinleyin, sonra bir daha karar verirsiniz.
Ne zamandan beri yok ortalarda?
Bir haftadır yok. Evine gidiyorum, evinde yok. Arıyorum, telefonlarıma cevap vermiyor. Beni de asıl telaşlandıran bu.
Peki ya arkadaşları? Arkadaşlarına sormadın mı?
Arkadaşlarına sormadım.
Neden?
Prensip meselesi diyelim.
Prensipleri umursuyor musunuz?
Normalde umursamıyorum ama bu aralar umursuyorum.
Başka soru sormayacak mısınız?
Söyleyeceklerimi lütfen kişisel olarak almayın fakat şu aralar herhangi bir işe alıp almama konusunda halen kararsızım.
Evli misiniz?
Hayır.
Peki birlikte olduğunuz birisi var mı?
Vardı.
Ne oldu?
Size ne? Eğer beni ikna etmek için duygusal bir şantajı düşünüyorsanız bu bende çalışmaz. Çünkü aynı numarayı son yediğimde işler işte istediğim gibi gitmedi. Size iyi şanslar. Bu sen değilsin Ramiz. Sus. Sana sus dedim. Vicdanını asla susturamazsın. Kes sesini. Defol! Yardıma ihtiyacı olan birini yarı yolda bırakamazsın. Şimdiye kadar kimseyi yarı yolda bırakmadım zaten. Geri dön Ramiz. Ramiz geri dön.
Geri döneceğini biliyordum.
Ne istiyorsun?
Kızı bulmanı.
Anlat.
Ne anlatayım?
Her şeyi en baştan.
İşe aldın mı?
Bilmem. Sen anlat yine de. Kimsin? Sevgilin kim? Polise gittiğinde her ne anlatacaksan aynı şeyleri bana da anlat.
İşe aldın mı? Almadın mı? Önce bu konuda anlaşalım. Bir kez daha hayal kırıklığına uğramak istemiyorum. Daha sonra ne istersen anlatırım.
Tamam. İşe alıyorum. Anlaşmadan kastın eğer imzalanacak bir sözleşme falan ise öyle şeyler yok bende. İşimi bildiğim gibi yaparım. İş bulaşırsa önce kendi kıçımı kurtarmaya bakarım. Bana söylediklerini başkalarına anlatmam. Başkalarının söylediklerini de sana. Fotoğraf makinesi, ses kaydı, ortam dinlemesi falan da yapmam. Paranın karşılığında sana makbuz vermem, sonuç vermeye çalışırım. İstanbul'un en iyi özel dedektifi olduğumu sana kim söylediyse bunları da söylemiştir mutlaka.
Anlaştık. Adım Mahmut Dambasan. Ataköy'de özel bir hastanede çalışıyorum.
Bu aradığımız kız hakkında biraz bilgi versene.
İsmi Betül Ceylan. 6 ay falan oldu biz takılmaya başlayalı. İlişkimiz de gayet iyi gidiyordu. Ama buna rağmen bir haftadır ulaşamıyorum.
Ortadan kaybolması için bir sebep var mı sence?
Yo. İlişkimiz çok iyi gidiyordu. Zaten beni de asıl şüpheye düşüren şey bu.
Hastanedeki meslektaşlarından başka arkadaşlarını tanıyor musun?
Yalnızca bir arkadaşını tanıyorum. O da hemşire. Yalnız kendisi özel çalışıyor. Anlayacağım bayağı yoğun biri. İşinde de çok iyidir bu arada.
Bu bahsettiğin kişi Betül'le ne kadar yakın? Adı neydi bu arada?
Bayağı yakınlar. Adı da Firuze.
Ulaşabileceğim bir numara ya da bir ev adresi var mı?
Numara değil de ben size bir ev adresi vereyim. Yalnız kendisi şu an şehir dışında ve yarın ilk uçakla direkt hastaneye geçecek. Onu orada bulabilirsiniz. Şimdi ne olacak?
Sevgilinizi bulacağım. Firuze Hanım, müsait misiniz?
Tabii buyurun.
Nasıl oldunuz?
Biraz daha iyiyim. Teşekkür ederim. Betül Ceylan. Galiba bu hastanede çalışıyormuş.
Nesi oluyorsunuz?
Bir yakınımın kızı. Buraya kadar gelmişken kendisini de görmeden gitmek istemedim açıkçası.
Demek yakınınız. Ramiz Bey, sizin Betül'ü neden ve ne niyetle aradığınızı biliyorum.
Demek öyle. Madem açık açık konuşuyoruz, ben de tek seferde soracağım. Betül, Doktor Mahmut'tan mı kaçıyor yoksa gerçekten mi kayıp?
Aslında Betül kayıp falan değil, doktordan kaçıyor.
Neden?
Çünkü sevgilisinin sandığı kadar masum bir adam olmadığını anladı.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Şimdi şöyle, bazı kişiler kendilerinin ve yakınlarının hastaneye başvurduğunu bilinsin istemiyorlar. Hatta bunun için ekstra para bile ödeyebilirler. Yani aile içi küçük yaralanmalar, trafik kazaları falan. Çok yasal bir iş değildi ama Mahmut Doktor her seferinde arkamızın çok iyi olduğunu falan söylüyordu. Betül defalarca kez korktuğunu söylemişti ama
Peki bu işleri hastanede mi yapıyordunuz yoksa başka bir yerde mi?
evet, hastanede yapıyorduk.
Peki sizden başka bilen biri var mıydı?
Hayır, kimseye söylemedik. Sonunda işi bıraktı.
Neden?
Geçenlerde buraya bir çocuk gelmişti. Çocuğun vücudunda çeşitli böyle yaralanmalar, sanki darp edilmiş, sigara üstüne söndürülmüş gibi çeşitli morluklar ve yara izleri vardı. Betül de bunun vicdan azabıyla olsa gerek devam etmek istemedi. Ve asıl işi bırakmasının sebebi bu oldu.
Size son olarak tek bir soru soracağım. Bu Doktor Mahmut, Betül'ü bulduğu zaman ne yapacak?
İyi şeyler yapmayacağı kesin.
Yine nasıl bir pisliğe bulaştın Ramiz?
İyi şeyler yapmayacağı kesin.
İnsanların hayatını kurtarmak yerine bunu ticarete çevirmiş birisi Betül'ü tabii ki de iyi bir niyetle arıyor olamaz ki. Doktor Mahmut. Şimdi yüzleşme zamanı.
Betül nerede?
Bu soruyu 2 yıldır bana soruyorsun zaten Ramiz.
Sen neyden bahsediyorsun doktor? Seninle tanışalı daha 2 hafta bile olmadı.
Maalesef. Kabullenmesi zor biliyorum. Fakat biz seninle uzun yıllardır tanışıyoruz zaten Ramiz. Betül hemşire, o burada.
Betül hemşire kaybolmamış mıydı zaten? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Gördüğüm kadarıyla titremelerin artmış. Bunlar ilaçları kestiğimizden kaynaklı Ramiz.
Yani gerçekten beni deli olduğuma inandırmaya çalışıyorsun öyle mi? Ben deli değilim. Ben bir dedektifim, tamam mı? Ben bir dedektifim.
Saçmalamaya başladın yine. Sen dedektif değilsin. Sen mahallen emekli bir polis memurusun Ramiz. Sen bu hastanenin bir hastasısın.
Ben bir deli değilim. Bana deli muamelesi yapmaktan vazgeç.
Evet, o önünde gördüğün belgeler de bu hastaneye giriş belgen işte. Onlar birer kopya. Maalesef Ramiz. Ailenin ölümü seni çok kötü etkiledi.
Ailem hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
Tam aksine Ramiz. Her şeyi biliyorum.
Zırvalamayı kes. Ailem hakkında hiçbir şey bilmiyorsun dedim sana.
Senin ailen öldü Ramiz.
Benim ailem ölmedi doktor. Benim ailem ölmedi.
Senin ailen öldü Ramiz.
Benim ailem kayboldu.
Kayboldular öyle mi? Sen son 2 yıldır kimi arıyorsun Ramiz?
Ben Betül'ü arıyorum.
Peki onu ararken kimden yardım alıyorsun?
Betül'ün en yakın arkadaşı Firuze'den.
Firuze kim Ramiz?
Tabii ki de sıradan bir hastanede sıradan bir hemşire. Kim olacak ki?
Demek öyle ha. Firuze Hanım, odama gelir misiniz?
Sonunda gelebildin. Doktor olanları anlat. Her şeyi anlat. Sen yoksa en başından beri doktorla beraber mi çalışıyordun? Siz en başından beri benimle dedektifçilik mi oynuyordunuz ha? Her şey oyundu öyle mi?
Bu bizim ülkeye getirdiğimiz yeni bir tedavi yöntemi Ramiz. Ve sen bu tedavinin ilk hastasıydın. Senin ailenin kaybolmayıp öldüğünü ve senin de bir dedektif olmadığını anlaman lazım artık Ramiz. Birazdan dışarıda bir heyet üyesiyle görüşeceksin. Eğer bu durumu kabullenirsen tedavi başarılı olmuştur demektir Ramiz. Eğer etmezsen maalesef tedavi başarısızlıkla sonuçlanacak.